Canan,
Ah, Pervin Hanım, buyurun.
Emir'le Efsun Adana'dan dönmedi mi?
Ee, yarın döneceklerdi Pervin Hanım. Yani e, bugün yola çıkacaklardı.
Döneceklerdi derken?
Aa, yani e, henüz dönmediler. <laughs> Muhtemelen yoldalardır şu anda.
Emir'i aradım, ulaşamadım.
Ya, maalesef ben de aradım, ulaşamadım ama görünce o dönecektir muhtemelen bize.
Ne izliyordun sen öyle panik halinde?
Ya, hiç hiçbir şey, iş güçle işte makalelerle falan uğraşıyordum yine.
Sen mi gösterirsin, ben mi bakayım?
Arkadaşlar bu haberlerde durumu kritik diyor. Bizim kalkıp Antep'e gitmemiz lazım.
Nerede olduklarını bile bilmiyoruz ki.
Ya Emir de açmıyor telefonlarını.
Dur ben bir daha arıyorum.
Ara.
<clears throat> Çalıyor. Alo, Efsun. Ha ben Efsun'un telefonunu aradım değil mi? Emine teyze mi? Ben Efsun'un İstanbul'dan bir arkadaşıyım da biz ulaşamadık kendisine. Merak ettik. Emir'le kaza geçirmişler. İyiler mi? Ha, iyilermiş.
Ha.
İyi. Biz de iyiyiz. Hayır Emine teyze, üşümüyoruz. İstanbul sıcak. Ne alakası var? Bilmiyorum, düğün olursa geliriz.
Yok artık.
Ben bilmiyorum düğün ne zaman. Tamam hadi kapattım. İyilermiş. Ee, Emir'in omzuna cam batmış, çıkarmışlar dikiş at.
Ya tamam tamam bu omzuna batan cam şey olabilir. Kol, kollarındaki böyle sinirlere, damarlara zarar vermiş olabilir arkadaşlar. Birimizin gidip bakması lazım.
Sorun yok. Tamam birkaç saate gelecekler zaten. Öyle bir şey olsa Efsun izin verir mi hastaneden çıkmasına?
İşte doğru.
Tamam, biz sakin olacağız. Aklımızı kaybetmeyeceğiz, panik yapmayacağız. Oh. Elim karıncalandı.
Benim de karıncalandı.
Ya, elektrik çarptı gibi oldu.
Benim de elektrik çarptı gibi oldu.
Sende de oldu. B on iki eksikliği olabilir. Dalak ciğer yiyelim, o açığı kapatır.
Neyse Emir iyiymiş. Ee, de bu şey olayı ne? Ee, nişan olayı ne ben onu bilmiyorum.
Ha, yalan haberdir o. Bu haber yayılırsa yani Efsun'dan çıkartır hıncını, hiç sevmez, nefret eder öyle şeylerden.
Ha ne bileyim böyle. Bak, bak haber yalan olabilir ama içeriği böyle gerçek gibi geldi bana. Dokunuşlar, bakışlar falan. Değil mi? Öyle bir, yani altından bir şey çıkabilir. Bir şey var gibi.
Yoktur. Tamam.
Elimde bomba bir haber var. Ama kesinlikle benden çıktığı duyulmayacak. Tamam mı? Her zamanki gibi. Ben şimdi sana bir fotoğraf gönderiyorum. Tamam. Hadi bay.
Ulaşabildiniz mi Emir Bey'e?
Ulaşamadım. Ulaşamıyorum Yeter'cim. Dünden beri ulaşamıyorum.
Ya ama yani siz Emir Bey'e hiç ulaşamazsınız ki. Hayır yani açmaz o telefonunu. Ya endişelenmeyin lütfen Serpil Hanımcığım ya.
Ay endişeleniyorum Yeter'cim. Neden anlatamıyorum ben derdimi? Bak bu seferki farklı diyorum sana. Anne yüreği bu. Anne yüreği hisseder hissediyorum ben bu seferki farklı. Ne yapıyorsun Kaya?
E, fabrikadayım, çalışıyorum işte.
Ha çalışıyorsun. Neden çalışıyorsun sen Kaya?
Anlamadım.
Fabrikayı bırakmayı planladığın oğlun garson oldu. Haberin var değil mi? Kliniği bırakmayı planladığın oğlun da Adana'da kayboldu. Kendisine kimse ulaşamıyor. Ha ben anlayamıyorum. Sen tam olarak niçin çalışıyorsun?
Şimdi anladım. Tamam, ben Emir'i arıyorum, ulaşıp ondan sonra da sana haber veriyorum, merak etme.
Olur Kayacığım, olur. E, Cem'i?
Cem'e mi? Ne olmuş ki Cem'e?
Cem'i aramayı düşünüyor musun? Kendisi yine sınıfta kalmanın eşiğinde de. Bak ne olacak biliyor musun? Bir gün evde bir davet vereceksin. Bir bakacaksın ordövleri oğlun dağıtıyor. Yani durum bu. Anladın mı?
Tamam Serpil. Hem Emir'e hem de Cem'e ulaşıp sana haber veriyorum.
Sen ne kadar ilgili, ne kadar harika bir babasın Kaya.
Siz hiç böyle konuşmazsınız Kaya Bey'le.
Hem anne hem de baba olmaktan bıktım artık yeter. Artık babalık müessesesini Kaya'ya devrediyorum. Alsın bakalım o müesseseyi. Ne hali varsa görsün. Bakalım ne yapıyor.
Ben size bir kahve yapayım mı? Bir kendinize gelin.
İçsem mi? Yok. Yok ben odama çıkacağım. Benim biraz kafamı dağıtmam lazım. Sağ ol canım.
Ay acaba o patlayıcı madde dolu odada ne yapıyorsun?
Kaya? Ne işin var senin bu saatte evde? Yüzün de bembeyaz. Ne oldu? Çocuklara bir şey mi oldu? Çocuklara bir şey mi oldu?
Serpil.
Ne oldu? Tamam ne oldu söyle. Kaya ne oldu söylesene.
Emir'le Efsun.
Evet.
Arabayla kaza yapmışlar.
Ne diyorsun?
Sakin ol.
Ne?
Binnur'la konuştum ben. Merak edilecek bir şey yok.
İyiler mi?
İyiymiş, dinleniyormuş. Cam batmış omzuna.
Ne?
Dikiş atmışlar.
Beni kandırmıyorsun değil mi şu anda?
Kandırmıyorum.
Anlamıştım biliyor musun? Ben hissetmiştim bunu. Çünkü saatlerdir arıyorum açmıyor. Ben bunu hissetmiştim. İnan bana ben. Ben bunu hissettim.
Tamam hayatım, sakin ol.
İyi değil mi?
İyi bir tanem, iyi, merak etme, iyi.
Hadi hemen gidelim yanına.
Yok, gitmeyelim, dinleniyormuş. Hem gelmemizi istemiyormuş. Bak bir tanem. Bizim oğlumuz çok iyi bir doktor.
Hı.
Efsun da çok iyi bir doktor. Bir sıkıntı olsaydı onlar anlardı.
Allah korusun. Kaya, doğru söyle bana bak. Büyük bir kaza mıymış?
Büyük bir kazaymış.
Ay Allah. Hay Allah korumuş.
Eğer ona bir şey olsaydı, yani aramız böyleyken ben asla kendimi affetmezdim.
Kaya. Abari sen yapma. Kaya bak bakayım bana. Belki de bu bir işarettir. Öyle değil mi? Yıllardır oğullarına gösterdiğin katılığı böyle bir nebze olsun kırabilmen için bir cesarettir belki. Öyle düşün. Hadi dinle. Hadi şimdi dinlen, ben Yeter'e söyleyeyim sana bir kahve yapsın. İç onu rahatla. Tamam mı?
Yok hayatım, ben istemiyorum. İyiyim, iyiyim, iyiyim.
Tamam.
Tamam.
İç kahveni, ondan sonra Emir'i arayalım ama olur mu?
Arayalım, tamam.
Hı?
Tamam, sen de kendini üzme, tamam. İyi olacak her şey, tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.